Lan oğlum biri lan tükürdü. Ya al işte ya arkadaşlar. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Bakın ben geceleyin Minecraft oynayacağız. Niye? Çünkü bak ben girişi bile yapamadım. Nerede doğdum ya? Ya spawn point'ime bakın arkadaşlar. Gece vakti Minecraft oynayacağız. Nedenini size söyleyeceğim. Balon kafa uyuyor arkadaşlar. Hemen yanına doğru gidelim. Balon kafayı kaldıracağız. Ve ayrıyetten arkadaşlar bayağı fazla şekilde canavar var. İnanılmaz canavar var. Fantomları avlayacağız arkadaşlar. Ben o yüzden uyumadım. Köyün de etrafında spawn olmuşlardı. Balon kafa diyor ki elmas ver bana, hepsi benim diyor. Rüyasında elmas görüyor arkadaşlar. Bir de horluyor. Gerçekten çok horlayan bir insan. Şimdi öncelikle yavaş yavaş gidelim. Mutant e, yaratıklar var. E, ne yapacağız? Yavaş yavaş kaçalım. O zombi bizi görmesin. Tamam. Fantomları avlayacağız arkadaşlar. Çok önemli bir eşya yapacağız. Ama öncelikle dediğim gibi balon kafayı bir uyandırmak lazım. Nike atlın diyor arkadaşlar. Bakın izleyici yorunu atlın, Nike atlın diyor. Abone bir milyon ters maskeyi geçtiğinden siz ha. O yaşına bak nasıl uyuyor. Lan yüzün nerede senin? Oğlum nasıl yattın? Burnun gözün kaybolmuş senin. Balon kafa kalk kalk. Kalk kalk çabuk. Allah! Çok affedersin. <laughs> Çok affedersin. Dur dur dur. Dur dur. O kadar o kadar şey yapmak istemedim. Tamam mı? Şey diyeceğim sana. Neyse ben yatayım, hadi bay bay. Lan arkadaşa bak arkadaşa. Görüyor musun şuna? Ne güzel rüya mı görüyordun? Ama şimdi önemli bir şey olan kafa. Seninle beraber çok önemli bir proje yapacağız. Video açtım, video açtım. Gece vakti uyandırdım. De like iste çabuk. Hı, kapat. Evet. Ben çıkamam bu saatte mi? Nasıl ya? Çıkarsın çıkarsın ya. Hadi hadi bak çok güzel maceraya çıkacağız. İzleyici like atın diyor arkadaşlar. Balon kafa size diyor, bana demiyor. He. Bak bak size diyor. Haberiniz olsun. Abone olun diyor. Yorum atın diyor. Arkadaşlar bunları yaparsanız bizi çok mutlu edersiniz. Şimdi birazcık dışarı çıkacağız ya. Lanetli şeyler olabilir. Bak çok sıkıntı şeyler olabilir arkadaşlar. Uykum var, gelemem mi? He, yatamazsın ki, canavarlar var. He. Nasıl yatacaksın? Seni bilerek uyandırdım ben. Ana lan yattı nasıl ya? Aa balon kafa akşam olmalı. Akşam olmalı. Şunları öldürmeliyiz. Hayır sabah oluyor arkadaşlar. Bakayım. Hayır sabah oluyor. Balon kafa sabah oldu ya. Ya senin yüzünden yapamadık ya. Çirkin keltoş balon kafa ya. Senin yüzünden yapamadık yapacağımızı. Arkadaşlar ben akşam olana kadar bekliyorum. Sen de git ne yapıyorsan, yatıyorsan yat, yatmıyorsan yatma. Görüşürüz hadi kaybol. Ben seninle konuşmuyorum. Şunları ben bir temizleyeyim. Nay nay diyor, bir tipe bak ya. Arkadaşlar yeni silahım nasıl? Bakın böyle tak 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 tak. Gel gel köyün etrafında hayırdır gelmişsiniz. Arkadaşlar bu öldürmüyor. Ha öldürdü tamam, beş tane ölüyor, şunlara bak. Tak. Oha bu lazım olur. Arkadaşlar yine akşam oldu. Görmüş olduğunuz gibi her taraf yine böyle canavarlar ile kaplı diyeceğim de. Ya balon kafa sen hala mı uyuyorsun ya? Arkadaşlar şu horlamaya bakar mısınız? Ta buraya kadar geldi. Aa şunlara bakın. Tırmanıyorlar bir de arkadaşlar. Fantomlar yine çıkmış, tamam. Bunları avlayacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle gel bakayım sen. Gel bakayım. Düştü mü? Düşmedi ya. Neyse. Allah! Dur balon kafa. Ee, bir şey olmuyor, bir şey olmuyor. Şunları öldür, şunları öldür. Heh, tam düştü düştü. Oley be. Oley be. Şimdi bak balon kafa ne yapacağız biliyor musun? Puno oynayacaksın. Videodayız. Puno oynaman lazım. Noobcan oynamayacaksın. Şunları vur bakayım. Öldüreceğim, uyuyacağım. Hayır hayır. Arkadaşlar şimdi ben bir tane hayali zar. Bana değil, bana değil, bana değil. Ya bana vuruyor bir de.
Şu tiplere bak. Çok çirkin yaratıklar arkadaşlar. Şuna bak. Kambur zombi. Ha, ne oldu? Bayıldın. Ay aklımız gitti ya. Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız biliyor musunuz? Bir tane cam alacağız, tamam mı? Camları şişeye çevireceğiz. Şişelerden yavaş düşüş iksiri yapacağız arkadaşlar. Onlardan çok efsane bir eşya yapacağım balon kafaya. Biliyorsunuz çok fazla trolledim. Trollemenin de şeyi arkadaşlar böyle özlü gibi olsun. Balon kafanın haberi yok yani. Haberi olmayacak arkadaşlar. Sadece videodayım dedim. Bir bitmediniz ya. Oho sandık kaf, ne haber? Dur dur dur. Düşeceksin düşeceksin. Ama bak ben sana öyle vurunca yanıyorsun ya. Kafam sıkıştı. Ölme sakın. <laughs> Ölme ölme. Göremiyorum. Tamam tamam dur. Çıkart onu çıkart. Envanterinden çıkart. Çıkar onu çıkar. Ya bana vurma bana vurma. Durun arkadaşlar, balon kafa yanlışlıkla vuruyorum. Elimden bir kaza çıkacak ya. Ya çıkartacaksın işte. Bak buraya bile gelmiş. Dur dur, yaratıklar var. Arkadaşlar balon kafa vallahi yük oluyor bize artık. Ya dur öl artık öl. Aa ölmüyor. Arkadan biri saldırıyor. Lan oğlum. Ne oluyor? Biri bana vuruyor. Balon kafa yardım et yardım et. Ya o ben değilim, o ben değilim. O ben değilim. Eski ben değilim. Vur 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 vur. Denik aç denik. Aha şuna bak. Küçük zongi. Küçük zongi gel buraya. Arkadaşlar vallahi gidemiyorum. Bak bak balıka balıka. Şuna bak, yürüyüşüme bak. Ya buraları sen niye aydınlatmıyorsun? Öl. Ya arkandayım arkandayım arkadaşlar, balık kafanın yaptıklarını. Sana vurmuyorum sana vurmuyorum. Bak buralarda hep zombiler falan çıkmış. Creeper var. Öldür şunu. Tamam. Lal işte bitti sen. Ya ben değilim arkadaşlar. Vallahi billahi ben değilim ya. Ya dur geliyorum geliyorum. Hala vuruyor biri. Ya yeter lütfen. Tipe bak. Tipe bak tipe. Dur dur bana değil bana değil bana değil bana, ben yapmadım. Ya bak işte gördünüz mü? Gördünüz mü? İşte sen böyle bir noob arkadaşsın sen. Öldürmedim seni. Öldürsem aşağıda. Bırak çantamı, bırak çantamı. Yine buradan spawn olduk. Merhaba. Selamünaleyküm. Şimdi arkadaşlar benim çantamda. Çantamı nasıl açacağım? Çantamda. Heh, şunları ben bir alayım. Heh, bunları al tamam. Şimdi bak ne ne var? O ver onları ver. Ver onları ver. Tamam. Tamam al karşılığında elmas vereyim sana bak. Bir sürü elmas verdim. Tamam. Aferin sana abi. Bunlardan bulursan bana getir, tamam mı? Ben sana elmas veririm. Tamam şimdi toprak bulacağız. Şey toprak diyorum ya. Kum bulacağız. Arkadaşlar yok bir tane mi yatakım var? Bekle bulacağım. He üf ya. Tamam neyse yapacak bir şey yok. Arkadaşlar gidelim kum alacağız, tamam mı? Kumları pişireceğiz. Kendimize tüy düşüşü bir tane şey yapacağız. Balko yardım etsene ya. Yardım etsene ya. Ne olur ya. Neredesin? Nereye gitmiş ki bu? Bakayım. Aa duymuyor. Geliyorum geliyorum. Bak Balko. Nen var mı? <laughs> Bak gel gel seninle beraber. Dedin. Tamam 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 biliyorum biliyorum. Arkadaşlar bulmaya gideceğim dedim ya diyor. Gel benimle gel benimle takip et beni. Takip et. Yardımına ihtiyacım var. Arkadaşlar balık kafayla gideceğiz şimdi, tamam mı? Ee, toprak alacağız. Toprak diyorum. Kum alacağız. Bak ben birazcık onları karıştırırım her zamanki gibi. Ee, kum alacağız. Kumları aldıktan sonra arkadaşlar e, kendimize bir tane camdan şişeler yapacağız. Bak gidin gidin pislikler. Gidin. Şunlara bak şunlara bak. Ya. <laughs> Şuna bak ya arkadaşlar. Yemin ederim ölüşümü izledim ya. Bomba böyle geldi. Selamünaleyküm diye bir anda geldi kafama doğru ya. Kaldır beni hadi. Çantamda bir şey yok. Vicdansız arkadaş. Yok ölüm bile arıyor baksanıza. Nasıl yok? Yok işte be. Yalan mı söyleyeceğim? <laughs> Gel gidelim. Arkana dikkat et. Yemek mi lazım? Al. Al yarısını vereyim sana bak. Altına Oo, ballı havuç ha? Ballı havuç. Arkadaşlar bu arada ballı havuçlar güzel oluyor he. Yemin ederim. on numara beş yıldız oluyor. Şuradan iki üç tane alabilir miyiz abicim lütfen? Sana zarar vermeyeceğiz. Arkadaşlar birazcık şuradan yavaş yavaş şeyler alalım. Tamam. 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 Ne ne? Kum işte. Kum kum. Kum lazım. Heh, tamam bu kadar yeterli olur mu? Bence yeterli olur. Hemen gidelim yukarı doğru. Gel benimle. Ha ben seni koruyorum. Tamam tamam. Gel gel. Koruduğun için teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi bir tane ballı havuç yesem ne olacak acaba? Bakayım. Hiçbir şey olmadı. He, sadece ballı. Ya bana değil be kardeşim be. Anam. Öl be. Ya benim bu. Sakın buna vurma bak. Bu, bu kurda vurma tamam mı? Lanetli bu. Abi sen niye geliyorsun? Biz sana bir şey yapmadık ya. Al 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 al. Şuna bak şuna. Oo, tipsine bak. Make yourself korkunç. Allah'ım. Arkadaşlar vallahi var ya. Çok fazla yaratık var ya. Şimdi Balık abi ben gidiyorum. Tamam mı? Sen beni korumaya devam et. Arkamdan gel. Arkamdan gel. Gel. Gel gel. Sana çok güzel bir şey yapacağım. Ee, özel bir şey yapacağım. Bak yine burada çeteler gelmiş gidiyor ya. Efsane bir şey efsane. Ama söylemem sürpriz. Öl be kardeşim be. Pişirelim. Şaka. Ama bu troll demek yani. Sen trolledin. Patlayacak. Balık abi koşamıyorum. Öldür şunu. <laughs> Vallahi az daha var ya havaya uçuyorduk ya. Şimdi bak bakalım bir tane daha can alacağım. Tamam mı? Can aldıktan sonra su lazım. Ya şuna baksana. Ödüm koptu ya. Arkadaşlar bunu iskelet zannettim. Az daha sıkıyordum yemin ederim ya. Sen noobsun. Neden korktun? Ha, sen noob musun? Neden korktun? Evet bazenleri refleks olarak korkuyorum balon kafa. Şimdi arkadaşlar üç tane kırık taş gerekiyor. Şimdi iskir tezgahını iskir tezgahını buradan yapacağız. İskir tezgahını şu şekilde yapıyoruz, tamam mı? Sonrasında bize su lazım. Gel senin tarlaya çabuk. Çabuk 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 senin tarlaya gidiyoruz. Koş. Koş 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 koş. Hoha ne hoha. Ne yaptın? Bakayım. No ne? Yıldız var. Nereye gitti la bu? Ödümü koparttı yine bak bak. Arkadaşlar bunları şunları heh, şöyle öldürelim. Gir içeri gir. İçerisi güvenli değilmiş. İçeri bile girmişler. Gel buraya. Heh tamam. Allah buraya bile girmişler. Volkan öldür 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 şunları şunları. Öldür öldür. Arkadaşlar vallahi var ya bir şey yapacağız. Bir rahat veremediler ya. Öl be öl be senin ne işin var? Oğlum. Bedel bedel. Küçük bir bedel. Tamam. Şimdi sakin ol. Bunları doldur. Bak şimdi balon kafa. Bunları yapıyoruz. Tabii ki bunu nasıl yapacağız? Ee, blaze şeyi lazım. Ben bir şey yapmadım. Ölüyor mu? İyi misin? Hastasın galiba. <laughs> Evet evet. Biraz hasta gibisin sen ya. Şimdi arkadaşlar suyu koyduk. Bunu garip iksire çevir. Garip e, işte saçma sapan bir şey yapacağız. Ne oldu? Dur dur vurma vurma. Niye vuruyorsun? Tamam bak sana bir hediye. Özel bir hediye gerçekten. Ciddiyim bak özel bir hediye. Yalancı mı? Hayır. Tunol yap. <laughs> Tunol yapacaksın değil mi diyor arkadaşlar. O kadar çok trolledim ki. Tunol yapsam sana direkt tunol yapardım. Tunol yasak biliyorum biliyorum. Tunol yasak biliyorum. Bilmesem yani şey olur tamam. Bir tane daha yapalım. Heh tamam şunu da bırak. Şimdi bak balon kafa bu şişeleri saklayacağız tamam mı? Ben sana çok güzel bir hediye yapacağım. Bir... Bak sakın kırma. Keltoş. Yapma yapma yapma. Al elmas vereyim biraz daha. Al. Troll yapsam elmas vermem. Bak al bak elmas ver. Neyi buldun? Ne yapıyor bu? Arkadaşlar vallahi bir yere doğru gidiyor. Aha ne yapıyor bu? Değişik arkadaşlar delirdi bu. Vallahi fıttırdı ben anlamadım. Kendi kendine koşup gitti arkadaşlar vallahi ya. Şimdi arkadaşlar bakın bunları aldıktan sonra saklayacağız tamam mı? Hemen çantamıza bırakalım. Balon kafaya çok güzel bir hediye yapacağım. Sadece arkadaşlar böyle troll yaptığımız için çok fazla. Ya balon kafa evinin etrafını itler sarmış ya. Şunlara bak şunlara bak. Abi lütfen bırakın beni ne olur be. Var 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 var. <laughs> Hala geliyorlar.
Hah, öldür öldür. Ya beni nasıl vurdu ben anlamadım ki. Arkadaşlar buralarda aydınlatmak gerek. Bunlar ikiye bölündü. Ne oldu bunlara ya? Bana bakın, rahat durun. iki dakika rahat durun desem yirmi dakikam kaldı dersiniz. Yok bir dakika, tam tersi olacak. Balon kafa artık uyuyalım ne olur, tamam. Ee, bir sonraki bölümde arkadaşlar. Pardon. Ha, bir sonraki bölümde arkadaşlar balon kafaya o özel hediyeyi yapacağız. Gel buraya. Ne oldu? Ah dur dur, kaç kaç. Bekle bekle. Heh, Allah ya. Bak işte ağlar. Pardon, kaldır beni, kaldır. Noob arkadaş. Tamam, buldun mu? Ver bakayım. He, sen onları almaya gittin. Al o zaman elmas vereyim, al. Bütün elmaslarım senin. Bütün elmaslarımı verdim ya. Keşke vermeyeydim. Neyse o ayı mı? He, değilmiş. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Balon Kafa'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Çok efsane bir şey yapacağım. Tek videoda yapamıyorum arkadaşlar maalesef. Haberiniz olsun yani, çok uzun sürecek. Yatayım ya. Vallahi ya, bak işte bak, burnumun dibine spawn oldu.